Herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere heyecanlandıracak bir detay ile karşınızdayım. Öncelikle hatırlarsınız ki dün Euro Truck Simulator 2 adına gerçekten heyecanlı bir gündü. Videoma giriş yapmadan öncesinde dün tam olarak ne yaşandığını bilmeyen arkadaşlar için ufak bir özet geçeceğim. Öncelikle arkadaşlar, dün akşam saatleri itibariyle SCS Software tarafından bir paylaşım yapıldı ve bu paylaşımda aslında Euro Truck Simulator 2 adına önümüzdeki dönemde işleri değiştirecek çok ciddi bir adımın haberi bizlere verilmiş oldu. Neydi bu haber diye soracak olursanız da bu haberi sizlerle paylaşabilmek için direkt olarak SCS Software'ın dün akşam bizlerle paylaştığı bu videoyu sizlere izletmek istiyorum. Zaten 22 saniyelik bir video ve izlediğinizde önümüzdeki dönemde Euro Truck Simulator 2 için ne ile karşı karşıya kalacağımızı görmüş olacaksınız. Hadi bakalım. Evet, bu sizlere izletmiş olduğum videodan da anlayacağınız üzere Euro Truck Simulator 2'ye resmen otobüs geliyor arkadaşlar. Şu an itibariyle bizlerle paylaşılmış olan bu videoda tek bir otobüs gördüğümüz için ben şimdilik Euro Truck Simulator 2'ye sadece otobüs geliyor diyebiliyorum. Ancak önümüzdeki dönemde bakarsınız ki birden fazla otobüsün geleceği haberi de bizlerle paylaşılabilir. Veyahut otobüslerin dışında farklı araçların da gelebileceği haberi yine bizlerle paylaşılabilir. İşte o zaman farklı şeyler konuşmaya başlarız. Ama şu an itibariyle gördüğümüz görüntüde tek bir otobüs var ve bu otobüsün markası Scania. Bu konuyla alakalı SCS Software tarafından yeni detayların paylaşılmasını bekliyor olacağız. Ancak bu videodan daha önemli olan bir diğer şey ise izlemiş olduğumuz videonun küçük resmi arkadaşlar. Dün akşam saatleri itibariyle ben bu videoyu paylaştıktan sonrasında beni izleyen dikkatli takipçilerim bu konuyla alakalı beni uyardılar ve ben de ufak bir inceleme yaptığımda bu videonun küçük resminde bizleri heyecanlandıracak önemli bir detayla karşılaştım. Bugünkü videoda da bu detayı sizlerle konuşmak istiyorum. Arkadaşlar, şu anda karşımda açık olan görüntüde sizlerin en çok ilgisini ne çekiyordur bilmiyorum ama benim ilgimi açıkçası şu taraftaki harita çekiyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü arkadaşlar bu haritanın tamamında Türkiye içerisinde yer alan bazı şehirler var. Şimdi isterseniz o şehirleri şöyle bir incelemeye başlayalım. Öncelikle bu haritanın şuradaki yeşil çizgiden itibaren 4 farklı parçaya bölündüğünü görebiliyoruz arkadaşlar. Ve bu 4 farklı parçada da aslında 4 farklı şehir bulunuyor. Şu aşağıda görmüş olduğunuz mavilik Türkiye'de bulunan Tuz Gölü aslında ve Tuz Gölü de bildiğiniz gibi Aksaray'ın hemen yanında oluyor. Hatta içinde oluyor da diyebiliriz. O yüzden aslında bu haritanın alt tarafında şu an itibariyle gördüğümüz bölge Aksaray oluyor. Haritanın biraz üzerine baktığımız zaman ise burada ne kadar okuyabiliyorsunuz bilmiyorum ama gördüğünüz gibi burada Sorgun, Çiğdemli, Abdurrahmanlı ve Doğankent gibi bazı isimler yer alıyor. Burası da tabii ki de aslında Yozgat'ın ta kendisi oluyor. Haritanın biraz üzerine baktığımız zaman ise buradaki yazıyı okumanız çok zor ama ben size söyleyeyim. Burada Girmeli yazıyor. Girmeli ise Mardin Nusaybin tarafları aslında. Yani bu doğrultuda bu tarafında Mardin Nusaybin olduğunu söyleyebiliriz. Yine incelemiş olduğumuz bu haritanın birazcık aşağısına baktığımız zaman ise ben burada Viranşehir'i okuyabiliyorum. Viranşehir'de Türkiye'de Şanlıurfa içerisinde yer alıyor. O yüzden aslında şu an itibariyle karşımızda açık olan bu harita üzerinde Türkiye'den 4 farklı şehri görebiliyoruz arkadaşlar. Ve bunlar parça parça da olsa bizlerle paylaşılmış durumda. Belki bu harita üzerinde benim kaçırdığım farklı detaylar da olabilir. Bu detayları sizler videonun yorumlar kısmında ben ve beni izleyen diğer kişilerle paylaşabilirsiniz. Ancak benim kendi gözlemlerime göre burada 4 farklı şehir bulunuyor ve açıkçası bu detayı sizlerin uyarısıyla fark ettikten sonrasında bu konu hakkında gerçekten heyecanlandım. Çünkü Euro Truck Simulator 2'ye her ne kadar otobüsün gelecek olması beni heyecanlandırsa da beni bundan daha da çok heyecanlandıracak bir diğer gelişme Euro Truck Simulator 2'ye Türkiye'nin gelebilecek olma ihtimali olur. Önümüzdeki dönemde Türkiye adına Euro Truck Simulator 2'de yeni bir şeyler görebilir miyiz? Bunu açıkçası şu an itibariyle yorumlamak çok zor. Ancak Euro Truck Simulator 2 adına böyle önemli bir gelişmeyi bizlerle paylaşmış oldukları videonun küçük resminde harita üzerinde bizim ülkemizden bazı şehirler yer alıyorsa bence Türkiye adına Euro Truck Simulator 2'de önümüzdeki dönemde görebileceğimiz yeni şeyler olabilir diye tahmin ediyorum. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz yıllarda Road to Black Sea vasıtasıyla Türkiye'den birkaç şehir Euro Truck Simulator 2'ye gelmişti. Ancak ondan sonraki dönemde de biz Türkiye'nin geri kalan kısmının Türkiye DLC'si olarak Euro Truck Simulator 2'ye eklenmesini bekliyorduk. Şu an itibariyle böyle bir görüntüyle karşı karşıya kalabilmiş olmak bence bu konuyla alakalı önümüzdeki dönemde yeni şeylerin olabileceğine bir işaret. Yabancı oyuncular genellikle Türkiye'nin Euro Truck Simulator 2'ye eklenebilmesi konusunu öncelikli olan daha farklı ülkelerden kaynaklı olarak biraz daha geri plana, hatta bazen de olumsuz buluyorlar. Ancak ben bu durumu hiç de olumsuz bulmuyorum. Çünkü bugün itibariyle de görmüş olduğumuz örnekten de yola çıkacak olursak SCS Software kafayı yaktığı zaman her türlü şeyi oyununa ekleyebiliyor. Bence Türkiye'de Euro Truck Simulator 2'de yer alabilir. Olursa da zaten Türk oyuncu topluluğundan ciddi bir destek alacaklardır. Unutmayın ki SCS Software'in paylaşmış olduğu hiçbir detay masum değildir. Bunu geçtiğimiz yıllarda da çokça defa yaşadık. Bence bu detay da masum değil. Kokusu bugün çıkmazsa yarın çıkacaktır. O yüzden sabırla sürecin devam etmesini izleyelim. Daha sonrasında da yeni bir gelişme olursa ben zaten bu yeni gelişmeyi sizlerle paylaşmak için burada olacağım. Beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bunun gibi daha fazla video için lütfen like ve yorum atmayı unutmayın. Aynı şekilde YouTube kanalıma hala da abone değilseniz abone olarak da bundan sonraki videolarımın takibini rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu vesileyle YouTube katıl üyelerime de tekrardan teşekkür etmek isterim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bay bay.